Arkadaşlar merhaba. Ateş kehribar tesbihi üzerine gümüş çakım nasıl yapılır? Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. O zaman yedi çarpı on bir turuncu bir tesbih habbesi paylaşmıştım. Çakımı pirinç olarak yapmıştık. Şimdi gümüş olarak bir kısa gösterim yapacağım. Arkadaşlar yalnız olduğum için işte, e, kameranın tutumu, çakımın gösterilmesi, bu tarz işlemlerde zorluk çekiyor insan. Ben size burada, e, daha önceki yaptığım çakımlarla ilgili ve delik habbeleri, teli, işin mantalitesini videolu olarak aktaracağım. Arkadaşlar öncelikle elimde şöyle bir habbe var. Ateş kehri var. Bayrak rengi kırmızısı. Burada habbe delikleri sıfır nokta altı milim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi habbeler delik. İmamenin keza şöyle dipçiği de delik arkadaşlar. Arkadaşlar sıfır nokta altı milim delik olan bu habbeler üzerine burada arkadaşlar baklava deseni ve iki yatay çizgi var. Her bir habbede yetmiş dört tane dilim, e, için desen verildi. Toplamda her bir habbe üzerinde yetmiş dört tane çakım olacak. Gümüş tel arkadaşlar. Bunu hazır alabilirsiniz. Gümüş işiyle uğraşan arkadaşlarımız, biz çekiyoruz. Siz bunu gümüş değil de pirinç olarak da yapabilirsiniz. Gümüş tel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi habbelerin üzeri yuvaları hazır. Buradan bu şekilde bir teli kullanmak için sizin elinize uygun bir şekilde arkadaşlar dört santim, beş santim, altı santim ebatında bir teli buradan şu şekilde kesin. Yapıştırıcı arkadaşlar, bildiğiniz hızlı yapıştırıcı. Telin ucunu küçükten yapıştırıcıya dokundurup buradaki başlamak istediğiniz bir yerden habbenin, e, üzerindeki yuvaya teli sokup, yapıştırıcı olan yere sokup kenarını yan keskiyle ya da tırnak makasıyla keserekten işlemi tamamlayabilirsiniz. İşlem bittikten sonra arkadaşlar, ee, biraz yukarıda kalıntılar gerçekleşecek. Bunu da ince bir eğe ile şöyle Biz buna da tesviye yapma diyoruz arkadaşlar. İşlem olarak ince bir iğne ile üstlerini düzleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar zımpara falan vuruyorlar. Ee, yani ben bugüne kadar zımpara yapmadım. İğne ile düzeltiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da polisaj makinesi bildiğiniz üzere keçeye parlatma olarak veriyorsunuz. Sonuç şu şekilde bir durum ortaya çıkıyor. Tabi burada habbeler üzerinde küçük polisajdan bağlı izler kalabilir. Daha sonra da bunu <coughs> bayanların makyajda kullandığı aseton var arkadaşlar. Asetonla ve e, pamukla, makyaj pamuğuyla silerek o küçük e, e, polisaja bağlı kalıntıları, siyahlık noktalarını alabilirsiniz. Ve neticeye ulaşırsınız arkadaşlar. Yani keşke yalnız olmasaydım, böyle telefonu falan koyup ya da telefon tutan bir arkadaşımız olsaydı da size bir iki tane uygulamalı gösterseydim ama arkadaşlar ana mantığı bu. Yine öğrenmek istediğiniz, merak edip de kafanıza takılan bir konu olursa WhatsApp üzerinden <laughs> ya da arama usulüyle ulaşırsanız ben yardımcı olurum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.